Asma yaprağında çupra. Malzemeler: 1 adet çupra, 2 defne yaprağı, asma yaprağı, tane karabiber, 1 limon dilimi. Garnitürü için yeşil soğan, turp, havuç, maydanoz, ıspanak. Hazırlanışı: İlk olarak balık asma yaprağının tuzu göz önünde tutularak tuzlanır. Balığın karın kısmına karabiber, defne yaprağı ve limon dilimi konur. Daha sonra balığın yüzeyi yağlanır. Diğer taraftan asma yaprakları yan yana üst üste gelecek şekilde dizilir. Balık asma yapraklarına sarılarak ızgarada pişirilir. Pişince yanında salatası ile servis yapılır.